Hazreti Musa aleyhisselam bir gün bir adama şöyle dedi. Acele etme. Hele şu testiyi al da biraz su getir. Senin de bir katkın bulunsun. Biraz sonra bir misafir gelecek. Adam daha fazla diretmeden çekip gitti. Yatsı vakti oldu. Beklenen misafir hala gelmemişti. Beklediler. Gelen giden yoktu. Ümitlerini kestiler. Hazreti Musa aleyhisselam hayret ve taaccüp içindeydi. Ertesi gün Hazreti Musa aleyhisselam Tur Dağı'na çıkıp Cenabı Allah'a şöyle niyazda bulundu. Ya Rabbi, mahcup oldum. Ümmetime mahcup oldum. Sen bizi kandırdın mı? Bunun üzerine Cenabı Allah şöyle buyurdu. Geldim ya Musa, geldim. Açım dedim. Beni suya gönderdin. Bir lokma ekmek bile vermedin. Beni ne sen ne de kavmin ağırladı. Hazreti Musa aleyhisselam hayretle sordu. Ya Rabbi, bir ihtiyar geldi, o da bir kuldu. Bu nasıl olur? Cenabı Allah şöyle buyurdu. İşte ben o kulum ile beraberdim. Onu doyursaydınız beni doyurmuş olacaktınız. Çünkü ben ne semalara ne de yerlere sığarım. Ben ancak aciz bir kulumun kalbine sığarım. Ben o kulumla beraber gelmiştim. Onu aç olarak geri göndermekle beni geri göndermiş oldunuz.